Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün AcemKürdi makamında Gel Gör Beni Aşk Neyledi. Güftesi Yunus Emre'ye ait, bestesi meçhul. Çok sevilen bir ilahi. Arkadaşlar bunu göstermeye çalışacağım. Ee, solfeje geçmeden önce her zamanki gibi bir donanıma bakalım. Donanımda nelerimiz var? Şimdi bundan önce çok rastlamadığımız bir işaret var arkadaşlar donanımda. Daha önce neyi rastlıyorduk? Bundan önce geçtiğimiz eserlerin çoğunda Si'lerimiz segah diyorduk. Yani bunun tam simetri bir işaret vardı. D harfine benzeyen. Ve diyorduk ki Si'lerimiz segah, yani tek komalık bemol diyorduk. Burada ise e, Si'mizin üzerinde bakın üçüncü çizgide e, ne var? B harfi var. Yani bemol işareti var. beş komalık bemol işareti. Bu Si'mizi naturalden beş koma daha pesleştir. Daha kalın çal diyor. Yani Kürdi şeklinde çal diyor. Kürdi'yi nasıl çalacağız arkadaşlar? Şu an ekranda da görmüş olduğunuz gibi üstteki üç elim, üstteki üç parmağımız, dört parmağımız kapalı olacak. Yani üstteki elimizin parmakları ve alttaki elimizin işaret parmağı kapalı olacak. Bu şekilde ikinci kademe, tabi ılık nefesle ikinci kademede bu sesi elde etmiş olacağız. Şimdi bunu söyledikten sonra e, seri olarak hatırlatmak istediğim konulara geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu eserimizde arkadaşlar oldukça fazla şekilde dikkatinizi çekmiştir. Sürekli e, üç on altı bir on altı kalıbı var. Nasıl yani? Bir sekizlik nota değil mi arkadaşlar? Şu sekizlik nota, yani bir bölü sekizlik. Bu da biliyorsunuz on altılık notaydı. bir bölü sekizlik notanın yanında bir nokta gelince bir bölü sekiz neye işaret? Yani neye eşittir? iki bölü on altıya eşit. Yarı oranda noktadan dolayı da yarı oranda arttırıyorum. üç bölü on altı. üç on altı yani üç bölü on altı bir bölü on altı kalıbı. Yani üç on altı bir on altı kalıbı oluyor. Ee, yani bunu üç birim çalıyorsam bunu da bir birim çalmam gerekiyor. Şimdi bu eserde oldukça fazla bu kalıptan kullanılmış. Fakat benim çocukluktan itibaren güzel icracılardan dinlediğim şekliyle bazen bunu bu şekilde kullanıyorlar. Bazen de şu örnekte göstereceğim gibi noktayı atıyorlar arkadaşlar. Pardon, şöyle hemen e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Umarım olur. Evet. Bu örnekte olduğu gibi arkadaşlar e, bakınız üç on altı bir on altı kalıbı yerine bir sekizlik bir on altılık bir on altılık kalıbını kullanıyorum. bir sekizlik bir on altı bir on altı, yani mi re re değil de mi mi re re diye olacak arkadaşlar. Ben bunu icramda yoğun şekliyle bu formatta kullandım. Siz isterseniz dediğim gibi e, üç on altı bir on altı kalıbıyla kullanırsınız. Yani eserin gördüğüm notalarda yoğun olarak bu şekilde bu şekildeydi. Ufak tefek değişiklik yapan var. Ben notada değişiklik yapmadım ama icrada dediğim gibi değişiklik e, yapıyorum. Kendi çaldığım, kendi kulağıma hoş gelen e, format itibariyle çok ufak yani nüans bunlar tabii. Yani bazı peşrevlerde de görürsünüz. Yani e, icracı üç on altı bir on altı şeklinde değil de bunu parçalar, bir tane e, bir sekizlik bir on altılığa parçalar arkadaşlar. Bu noktayı bir on altılık şeklinde e, ayırır. Dediğim gibi ben de bunu icramda yoğun olarak kullandım. Siz de dilerseniz benim icra ettiğim gibi, dilerseniz de kendinizin icra ettiği gibi çalabilirsiniz. Devam edelim şimdi, ölçü ölçü gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Birinci ölçüde dediğim gibi ikinci ölçüde e, rastlamadığımız, daha önce bilmediğimiz bir şey yok. Üçüncü ölçümüzde bakınız bir sümbüle notamız var. Sümbüle notamız arkadaşlar e, Kürdi notamızın, hani buradan ne demiştik? Bu si'lerimizi Kürdi olarak çalacağız demiştik değil mi? Bakınız burada şöyle göstereyim. Ee, bütün Kürdi notalarımızı bakınız, bütün burada hepsi Kürdi notası. Kırmızı olarak gördüklerinizin hepsi Kürdi notası. Peki hocam bu niye böyle? Bunun da bu sümbüle notası, yani bunlar ikinci kademedeki değil mi? İkinci kademede icra diyorum Kürdi e, notasını. Dördüncü kademede tam bir oktav üstü sümbüle notası. İcrası da parmak pozisyonu aynı arkadaşlar. Kürdi'yi nasıl icra ediyorsam sümbüleyi de, yani tiz Kürdi'yi de o şekilde icra edeceğim. Ee, bunu da dikkatinize sunuyorum. Sümbüle notasını daha önce belki çok fazla icra etmemişizdir geçtiğimiz eserlerde. Bugün burada göreceğiz. Devam edelim. Ee, üçüncü ölçü, dördüncü ölçümüzde bir röprizimiz var. Ne yapıyoruz? Başlangıca dönüyoruz arkadaşlar. Burada bir dolabımız var değil mi? Birinci dolap, ikinci dolap. Birinci dolabı haliyle ne yapmış oluyoruz? Çalmış oluyoruz. Dolayısıyla tekrar ederken birinci ve ikinci ölçüyü çaldıktan sonra üç ve dördü çalmayacağım. Ne yapacağım? beş ve altıya geçeceğim. Yani ikinci dolabı çalacağım. İkinci dolap, üçü, ikinci dolabımızda yani beşinci ölçümüzde yine farklı bir notamız var arkadaşlar. Ne, ne olmuş? La'nın önüne bir tane beş komalık bemol gelmiş. Yani La'yı beş koma pesleştirerek çal. Şimdi biliyorsunuz iki nota arasında dokuz koma var arkadaşlar. Yani La'yı beş, beş koma çal demek solü dört koma incelt, yani tiz olarak çal demek. Daha tizleştirerek çal demek. Yani sol diyez oluyor arkadaşlar bu. Bunu sol diyez Türk musikisindeki ismiyle nim şehnaz olarak e, basacağız. Devam edelim. Bu nim şehnazı da söyledikten sonra bunu da şu an ekranda görüyor olmalısınız.
Beşinci ölçümüzde yine altıncı ölçümüzde bir sıkıntımız yok. Daha sonra buraya geçiyoruz. E, yedinci ölçümüzde bir e, neyimiz var? Suskumuz var. Dörtlük bir susku, yani bir vuruşluk. Yani bunları şu mi'yi mi'yi ne kadar uzunlukta çalıyorsam bunu da aynı şekilde aynı uzunlukta susmam lazım. Beklemem lazım yani. Beşinci ölçüm, sekizinci ölçümüzde, dokuzuncu ölçümüzde böyle rastlamadığımız bir şey yok. Dediğim gibi yoğun olarak üç on altı bir on altı kalıpları kullanılmış. Dokuzuncu ölçümüzde röprizimiz var. Tekrardan başa geliyoruz. Yani buraya geliyoruz. Röpriz başlangıcına geliyoruz. Çalıyoruz burayı. Sonra çok ufak bir nüans var arkadaşlar. Sadece şu bunun ilk ölçüsünde olduğu gibi, yani sekizinci ölçüde olduğu gibi, işte sekiz, dokuzuncu, işte yedinci ölçüde olduğu gibi, özür dilerim. yedinci ölçünün çok az bir nüans değişikliği var. Bakınız buradaki mi mi yerine mi fa mi re re do şeklinde yapılmış. Diğer tarafları aynı. Yani çok küçük bir şey var, nüans var. Burayı da yine tekrarlı olarak çalıyoruz. Sonra bu ara namemizi bir kez daha tekrar ettikten sonra eseri bitireceğiz. Eser normalde güfte değiştikçe değişiyor. Daha uzun yani, ama biz daha kısaltarak e, icra etmiş olacağız. E, hepinize, hepimize kolay gelsin diliyorum arkadaşlar. Umarım sizler için açıklayıcı olmuştur. E, şimdi müsaadenizle solfeje geçelim. Mi, do, do, mi, mi, re, re, fa, re, re, sol, sol, fa, fa, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, do, do, fa, mi, mi, la, si, do, re, mi, do, do, mi, mi, re, re, fa, re, re, sol, sol, fa, fa, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, do, re, re, si, si, la, la, es. Mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do, re, fa, mi, re, do, do, si, si, la, la, es. Mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do, re, fa, mi, re, do, do, si, si, la, la, es. Mi, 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 fa, mi, re, re, do, fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do, re, fa, mi, re, do, do, si, si, la, la, es.
Mi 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 fa mi re re do fa mi mi re re do do fa mi mi re re do do si do re fa mi re do do si si la la mi do do mi mi re re fa re re sol sol fa fa si la la sol sol fa fa mi mi do do fa mi mi la si do re mi do do mi mi re re fa re re sol sol fa fa la sol sol fa fa mi mi do re re si si la la.